elli sekiz, elli dokuz ve altmış hükümetlerinde bakanlık görevlerinde bulunan Kürşat Tüzmen, İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban'ı ziyaret etti. Başkanlık makamında gerçekleşen ziyarette İnegöl ticareti, tarım ve turizm üzerinde istişareler de yapıldı.
Gayet iyidir. Sizler nasılsınız efendim?
Vallahi biz de belediyemizi ziyaret etmekten, İnegöl Belediyesi'nde olmaktan çok mutlu olduk.
İyisiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Sizlere, ekibinize.
Üşütmeyelim sizleri böyle.
Estağfurullah.
Biraz sert hava.
Evet.
Biz de bir ben bakıyorum böyle e, hakikaten e, çalışmalar gayet güzel bir şekilde.
Ziyarette konuşan Belediye Başkanı Alper Taban şunları söyledi.
Tabii e, teknoloji yoğun e, faaliyetler artarak devam ediyor. İster istemez kaçınılmaz. Rekabet ortamını sağlayabilmek adına. Ve bizler de bu arada sizleri burada ağırlamaktan onur duyduk, şeref duyduk, ayağınıza sağlık, eksik olmayın.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sizler gibi e, gerçekten e, döneminizde e, benim de e, siyasetin içerisinde yer aldığım kadarıyla e, tecrübenizle, kariyerinizle, efendim background'unuzla e, ülkemize değer kattınız. E, sizler gibi önemli devlet büyüklerimizi ağırlamak bizim için de çok kıymetli.
Sağ olun.
Çok
Devlet Eski Bakanı Kürşat Tüzmen ise Türkiye için üretim ve ihracatın önemine vurgu yaptı.
Elimizin e, teker teker dolaştığımız e, yerlerdeki başarılarını görmek, oradaki firmaların e, başarılarını görmek, Türkiye'deki ihracata katkılarını görmek ve çünkü e, hepimiz bizi e, tam tabiriyle ihracat delisiyiz. Yani dengesini düzeltmiyor.
Aslında Sayın Bakanım şöyle ifade edeyim, e, da e, nerede pozisyon alıyor dediğimizde de yani on yedinci sıra, on sekizinci sıra civarında.
Hı hı.
Bugün ülkemizde otuz bir da benim şehrim. Biz de slogan olarak senin şehrin diyoruz vatandaşlarımıza.
Evet. <laughs>